Nurşat bas.
Bekle bir saniye.
Aa, girdim.
Bastım. Helal.
Şu iki.
Helal.
You have dropped the defuser.
Ahmet'e yardım. Destek Ahmet amına.
E, benim yedi canım kaldı, ben pusuyorum. Vigil'ı da aldım.
The defuser has been recovered.
Tarandım.
Tamam.
Can yok mu?
Senin şurayı açacak hiçbir şeyin yok mu Yunus Heyci? Bir dakika.
Four remaining.
Gençler bana bir yardım edin artık ya. Rushlıyorlar bana.
Ahmet Ace attı.
Op four eliminated.
Kaydet oyunu Ahmet.
<laughs>